Bir ilişki ne zaman bitmeli? Bu sorunun tabii ki mutlak bir yanıtı yok. Ya da herkes için, her durumda, her yerde geçerli bir yanıtı yok. Fakat bazı durumlarda bir ilişkinin bitmesi gerektiğini bize söyleyen, ikaz eden, uyarı veren bir takım durumlar var. İşte bu videoda bunları konuşacağız. Artık bir arada vakit geçirmek, sohbet etmek, konuşmak, göz göze temas etmek sizin için mümkün değilse, artık bunları yaparken kendinizi gergin, sıkıntılı ve rahatsız hissediyor iseniz ve bunlar uzunca bir süredir devam ediyor ise, burada ilişkinizle alakalı gerçekten gözden geçirmeniz, dikkat etmeniz gereken çok ciddi, çok önemli, kritik bir takım şeyler vardır. Çünkü sevdiğimiz insanın, sevgilimizin, eşimizin gözüne bakmak istemiyorsak, onunla oturup da sohbet edemiyorsak, günümüzün nasıl geçtiğini ona anlatamıyorsak, onu dinlemek bize işkence gibi geliyorsa, işte böyle bir durumda zaten çok önemli, çok kritik, çok ciddi bir sorun var demektir. Eğer aynı ortamda kaldığınızda, bir arada bulunduğunuzda bir an önce oradan uzaklaşmak istiyorsanız, yan yana gelmek, hiçbir şekilde aynı havayı solumak dahi istemiyorsanız, sürekli birbirinizden uzaklaşabilecek bir takım planlar yapıyor ya da bazı fırsatlar kolluyorsanız, böyle bir durumda da kesinlikle ilişkinizle ilgili çok önemli hararet göstergesi yanıyor demektir. Birlikte plan yapmak, bir yerlere gitmek, örneğin bir tatil planı yapmak tam bir işkence gibi geliyorsa, onunla kesinlikle bir yere gitme fikri daha aklınıza geldiği anda tüyleriniz diken diken oluyorsa, işte burada da çok önemli bir sıkıntı var demektir. Sosyal medyada bir video vardı. Bir teyzemize muhabir hafta sonunu kimle geçirmek istersiniz diye soruyordu ve seçenekler A eşiniz dediğinde teyzemiz hiç düşünmeden B diyordu. Şimdi bu komik gibi gelse de aslında bu trajikomik. Bu çok üzücü. Bu gerçekten de inanılmaz yürek burkucu bir video. Biri size diyor ki hafta sonunu kimle geçirmek istersiniz? A eşiniz, hemen B yanıtını veriyoruz. Kim olduğu önemli değil. İsterse seri katil olsun. Bu gerçek anlamda bir travma. Bu ciddi anlamda yürek burkan bir yanıt. Ha, o teyzemiz sevimli bir yanıt veriyor. Biz buna gülüyoruz. Bunlar ayrı mizah konuları gibi görünse de bunun altında çok ciddi bir toplumsal yara var. Birçok evlilikte maalesef durum böyle. Kanepemen erkekler denen, kanepede uyuyan erkekler için benzer bir şey geçerli.
İki yabancı birlikte ama yalnız Teoman'ın şarkısında da söylediği gibi bu tür çiftler işte tam anlamıyla böyle bir senaryoda travmatize bir tablo. Ne demek bu? Hayat arkadaşınızı, eşinizi, sevdiğiniz kişiyi görmek dahi istemiyorsunuz. Peki neden oradasınız? Neden hala bir aradasınız çocuklar için? Çocuklara güzel bir örnek olduğunu mu sanıyorsunuz bunun? Çözebileceğiniz bir düğüm varsa çözün ama ancak çözemeyeceğiniz bir düğümse bu, kesinlikle bunu da bazen koparmak ve kesmek gerekiyor. Ona dokunduğunuzda hiçbir şey hissetmiyorsanız ve daha acı olanı şu, dokunmak dahi istemiyorsanız ve dokunduğunuzda içiniz bir tuhaf oluyorsa, uzaklaşmak, gitmek ve bir an önce orayı terk etmek istiyorsanız, böyle bir ilişki sizce devam etmeli mi? Böyle bir ilişki, uzunca bir süredir aynı tepkileri verdiğiniz ilişki gerçek anlamda artık pamuk ipliğine bağlı demektir. Bir ilişki ne zaman bitmeli? Bunun belli bir yanıtı yok ve bu videoda aslında birkaç temel faktör üzerinden geçtik. Fakat bunların hiçbirisi bir ilişkiyi bitirmeniz için tek başınıza ya da birlikte karar vererek evet budur diyebileceğiniz şeyler olmamalı. Çünkü ilişkiler kolay inşa edilmez ve kolayca da yıkılmamalı. Lütfen internette, herhangi bir kitapta, herhangi bir videoda, herhangi bir uzmandan dinlediğiniz bilgileri asla bir terapi gibi, bir tedavi gibi görmeyin ve bunlarla ilgili de bir adım atmayın. Benim bu kanalda paylaştığım ya da farklı platformlarda paylaştığım hiçbir içerik ve bilgi kesinlikle bir terapi ya da tedavinin yerine geçmez. Bu çok büyük bir vebaldir ve hem kendinize, hem eşinize, hem çocuklarınıza, aile yapınıza verebileceğiniz en büyük zarar oradan buradan dinlediğiniz, duyduğunuz bilgilerle hareket etmektir. Burada sadece genel fikir vermesi açısından ve bir farkındalık oluşturması açısından sizinle bir şeyler paylaşıyorum. Fakat ciddi anlamda evliliğinizde, ilişkinizde içinden çıkılmaz bir problem varsa, bu videoda bahsettiğimiz sorunlar yaşanıyorsa ve tekrarlanıyorsa lütfen bir ruh sağlığı profesyonelinden, bir hekimden, bir psikoterapistten destek almaktan çekinmeyin.